Evet.
Biz ailelerinin memleketlerine, daha doğrusu bölge dışına tahliye edilerek e, arkadaşlarımızın, personelin şehit edilmesinin önüne geçebileceğini, geçilebileceğini, çözümün bu olabileceğini sanmıyoruz. Buna da katılmıyoruz.
Peki şimdi karar çok önemli, önemli bir karar. Ama sizce sebebi, nedeni ve zamanlaması neden şimdi acaba? E, baktığımız zaman yakın zamanda Tolga Topçuoğlu ve uzman çavuş Sinan Uçan şehit edilmişlerdi Silvan'daki evlerinden çıktıkları sırada. Bunun bir etkisi olmuş olabilir mi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Zaten etki tamamen o. Ayrıca sadece onlar değil. on dört Temmuz iki bin on Yasin Ak, yirmi dört Nisan iki bin on bir Yalçın Bozok, Durdu Çapar, yedi Temmuz iki bin on bir Yahya Karakaya, Murat Özkazanoğlu, yirmi sekiz Temmuz iki bin on beş Ziya Sarpkaya, yirmi beş Ekim iki bin on dört Ramazan Gülle ve iki Er. Ee, ve en son bu dediğiniz olay ve Mehmet Ali Sarak yirmi dört Eylül iki bin on beşte, bir ay önce, bakın hangimiz hatırlıyoruz? Hiçbirimiz. Yani dışarıda çarşıda şehit ediliyorsa, işe gelirken, bakın bu çok önemli. İşe geliyorken şehit ediliyorsa ya bunu güvenli şekilde işe getirecek bir yöntem bul ya da korunaklı lojman bul. Ve burada isimleri alt alta yazdığımız zaman şehidin rütbesi asla olmaz. Bunun özellikle altını çiziyorum. Fakat burada sorunun tespiti için bu önemli. Şehidin rütbesi olmaz da genelde işe gelirken şehit edilenlerimizin büyük bir çoğunluğu ast rütbede ve onların da büyük bir çoğunluğu uzman erbaş. Neden? Lojman yok. Garnizondaki lojmanların sadece yüzde beşini uzman erbaşlara tahsis ediyorlar. Bakın yüzde beşini. Oysa bir birliğin yüzde sekseni uzman erbaşlardan oluşuyor. yüz lojman var, beşi uzman erbaşın. bin kişilik bir e, birlik var ve bunların sekiz yüzü uzman erbaş. Bir defa buradaki lojmanlardaki istihdam, bu lojman e, tahsislerindeki adaletsizliği ortadan kaldırmak gerekiyor.
Bu yüzdeleri bizle paylaşır mısınız? Hani kaç kaç düşüyor lojmanlar?
Şimdi şu, şuradan başlayalım orantıyı daha iyi anlayabilmek için. Bir birliğin, bin kişilik bir birliğin yüzde yirmisi subaydır. Yüzde kırkı astsubaydır. Geri kalan yüzde ellisinden fazlası da uzman erbaşlardan oluşmuştur. Bu rakamlar aklımızda. Uzman erbaşlara tahsis edilen, yani lojman tahsis oranları subaylar için, yani bir birliğin binde yirmisini oluşturan subaylar için yüzde altmış. Yani buradan bölgeye tayin olan her subayın e, orada lojmanı hazır. Astsubaylar için yüzde kırk, yüzde otuz beş düzeltiyorum. Uzmanlar için sadece o garnizondaki lojmanların yüzde beşi. Dolayısıyla bu uzman erbaş, bir de bölgeye giden uzman erbaşa orada kalma süresi tam beş yıl. Subaya ve astsubaya iki yıl, uzman erbaşa beş yıl.
beş yıl çor çocuğunu bırak batıda bir yerde, sen oraya git, yılda otuz gün sadece izne gel. Bu bu şekilde insan haklarına da aykırıdır, insani değerlere de aykırıdır. Ve lojman yok ve kirada otur ve ondan sonra git pazarda, çarşının ortasında şehit ol. Bunun adı şehit olmaktır kalbimizde ama bu burada bir ölüm varsa, burada, burada bir şehadet varsa, burada bir e, cinayet varsa bu cinayete ortak olan kanunlarımızdır. Uzman Erbaş Kanunu'dur.
Şimdi e, gelen emirleri e, bizle paylaşır mısınız? Mesela neler, neler yazıyor gelen emirlerde? Hani
Bakın okuyayım ben size. Gelişen durumu tarif ediyor. Gelişen durum karşısında Silvan, Hazro, Dicle, Lice, Hani ilçelerinde görev yapan bütün subay, astsubay, uzman erbaş ailelerinin ivedilikle tahliye edilmesi. Nereye, nasıl, ne şekilde? Şimdi soruyorum ben size, e, sizin patronunuz bir emir verse dese ki aileni buradan gönder kardeşim. Nereye gönderirsin? Yok ki kimsen. Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olan bir uzman erbaşın zaten kimsesi yoktur. Anası yoktur, babası yoktur, kayınvalidesi yoktur, kayınpederi yoktur. O memleket memleket gezmekten o çevreyi kaybetmiştir zaten. E peki ben Diyarbakırlıyım, uzman çavuşum. Hangi bölgeye göndereceğim ben? Nereye tahliye edeceğim ailemi? Bu devlet personelini korumak zorunda. Koruyamıyorsa, koruyamıyorsa orası bizim devletimiz de değil zaten.
bir diğer emir vardı efendim. Kabul ettiğine.
Ha, ben bu emre de şey diyorum. Hata, ölürsem hatalıyım. Bakın, bu emirde şu yazıyor. Ben bir bölgedeki e, ailelere yönelik emniyet tedbirlerini anladım. Bana anlattılar. İki, bu kapsamda askeri gazino, lojman ve lojman, e, lojmanlar dışında ikamet etmekteyim. Ve ayrıca bu tesislerden de faydalanmak istemiyorum. Bunlar bana söylendi. Bölgedeki tehlikenin de farkındayım. Bütün bunların bilincindeyim. Herhangi başıma bir şey gelirse bütün sorumluluk şahsıma aittir. Bakın bunu biz uydurmuyoruz. Bunu kimse yazmıyor. Bunu bir birlik komutanı yazıyor. Altına da kendi adını koyuyor. İmzasını atıyor. Yanına da uzman erbaşın imzasını attırıyor. Ondan sonra da git ölürsen öl.
Siz bunu ilk gördüğünüzde ne hissettiniz?
Vallahi ağlayasım geldi. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti personelini oraya vatanı korumaya gönderiyorsa, oraya vatanı korumaya gönderiyorsa onu da korusun.
Peki bir de e, bahsetmiş olduğunuz e, önceki açıklamada bir durum vardı. Sanırım ilk yıl silah e, taşımaları yasağı, yani silah verilmiyor şeklinde. Bir de çok kısa onu açar mısınız?
Evet.
Hani bu olaylarda hani kendilerini koruyamama gibi bir durum olmuş olabilir mi? Hani üzerlerinde yani ateşli bir silah yok ve karşılarında onlara karşı atılan bir kurşun var.
Tabii. Türk Silahlı Kuvvetleri personeli diyoruz. Uzman erbaşlar, subaylar, astsubaylar, Türk Silahlı Kuvvetleri personeli. Silahlı.
Ama bugün, bugün sanki ölmelerini ister gibi, sanki şehit olmalarını ister gibi uzman erbaşa kurs çıkışı atandığı birliklere giderken devlet bir tane tabanca veremiyor. Bir tane tabanca veremiyor. Ve paranla almak istersen ilk yıl alamazsın diyor. Birinci yılın sonunda, bakın kanunda yazıyor, Uzman Erbaş Kanunu on dördüncü madde. Uzman Erbaş Kanunu tabanca taşımakla ilgili maddesi. Birinci sözleşme yıllarının müteakip bedeli karşılığında zati tabanca edinebilirler. Ve bu tabancayı görevli olmadıkları zamanlarda da taşırlar. Bundan ne anlıyoruz? Görevliyken zaten taşırsın. Bakın burayı özellikle rica ediyorum mesela. Görevliyken zaten taşırsın, görevli değilken de taşırsın, değil mi? Ama aklı evvel birkaç kişi bunu yanlış anlıyor. Ondan sonra çağırıyor uzmanları, topluyor karşısına. Uzman erbaşların tamamı diyor tabancalarını evde bıraksın, tabanca taşımayacaklar, tabancayla işe gelmeyecekler. Niye? Orada taşınmayacak yazıyor. Ya orada görevli olmadıkları zamanlarda da taşırlar diyor. O da anlıyor ki uzman erbaşlar görevliyken taşıyamazlar, görevli değilken taşırlar. Bakın, Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin taktığı tabancayla uğraşıyor. Birileri uğraşıyor. Bilmiyorum bundan ne umuyor. Bundan yani ben bir komutan olsam, ben uzman uzman erbaşıma desem ki tabanca taşımayacaksın. Ertesi günde o çarşının ortasında şehit edilse, tabancasız bir durumdayken şehit edilse o dakikada kafama sıkarım. Onun ölümünden ben de sorumluyum. Kafama sıkarım.
Şimdi e, alınan karar ortada. E, bir de baktığımız zaman genelde evlerinden çıkarken işte çarşıda, pazarda, hani daha çok şehir ortamı, yani sosyal ortamda, yani e, özellikle e, hani takip mi ediliyorlar, hedef mi alıyorlar, hani istihbarat ya da bazı açıklıkları bildikleri için bu tarzda mı e, suikastler, yani şehit etme şekline yöneliyor terör örgütü? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri personeli dedik, lojman tahsis oranları dedik. E, dolayısıyla bir de beş yıl bölgede uzman erbaşlar kalıyor dedik. E, zaten sen ne yaparsan yap beş yıl müddetince o evden çıkıp askeri birliğe mesaiye gelip o evden birlikten çıkıp geri evine geliyorsan asker olduğun belli zaten. E bugün terör örgütü ses getirmek için asker öldürmek zorunda, asker şehit etmek zorunda. E bunu en kolay da uzmanlar üzerinden yapabiliyor, ast rütbe üzerinden yapabiliyor. Çünkü onların lojmanı yok. E şimdi kapısında nizamiyesinde nöbetçi olan, içerisinde çevre nöbetçisi olan lojmanlara girip kimseyi şehit edemeyeceğine göre çarşıda oturanı şehit edecek. Ve bunu da takip etmesine gerek yok zaten. Yani beş yıl orada çalışan ve beş yıl müddetince çarşıda oturan, evine gidip evinden gelen bir personelden bahsediyoruz. O artık ben askerim diye bağırıyor yani.
Burada dikkat edilmesi gereken husus şu: çarşıda, sivil ortamda, sosyal hayatta mesailerine giderken ya da gelirken, yani o anda üniformalı değil, görevinde değil, kalleşçe öldürülüyor, kalleşçe şehit ediliyor. Bu kişilerin, şehitlerimizin rütbesine bakıldığı zaman hep lojmana giremeyen kısım. Genelde uzman erbaşlarımız, astsubaylarımız.
Peki sonra karardan dönülür mü? Ne diyorsunuz? Var mı öyle bir şey? Yani değişme ihtimali yoksa artık verelim mi?
Şu aşamada ailelerin tahliye edilmesi kararından dönülmez de ailelerin tahliye edilmesine belki, ben bugün Ankara'da oturuyorum, çocuğumu on kilometre ötedeki okula naklettiremiyorum. Peki ailelerinizi tahliye edin diyenler, çocukların okul durumları, eşlerinin iş durumları, bunları ne yapacaklar? Bunlara bir düzenleme yapılabilir.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.